Herkese merhaba. Bugün yine yöresel bir yemekte karşınızdayım. Bir Antakyalı komşunuzun olmasında fayda var. Benden size tavsiye. Çok kolay, çok lezzetli ve masaların vazgeçilmezi olabilecek öcce, kabaksız mücver. Herkes sıcak somun ekmeğini, taze somun ekmeğini hazırlasın. Yeşil rengini de kaybetmemesi gerekiyor. Ocağa batırdım yalnız ha. Bugün yapacağımız yemeğin adı öcce. O ne diye soran çok kişi olacaktır. Kabaksız mücver. Çok fazla yağ çekmeyen, nefis kokan, çıtır çıtır, günlerinizde çok rahat servis yapabileceğiniz değişik bir yemek. Malzemelerimiz bir bağ soğan, beş bağ maydanoz, bir bağ taze sarımsak, bir bağ taze nane, bir paket kabartma tozu. Alabildiği kadar un, sekiz yumurta, tuz, karabiber ve pul biber. Kızartmak için de yedi yüz elli mililitre kadar ayçiçek yağı. O zaman haydi başlayalım. Bütün yeşillikleri doğradım. beş su yıkadım. altıncı suda bir on dakika sirke koyarak beklettim, süzdüm, tertemiz bir şekilde huzurunuza çıkardım. Harika bir koku yayıyor şu an. Öcce yapmak yerine salata yapıp yiyelim dermişim bunu şimdi. Bu kadar güzel kokuyla. Öccenin yağ emmemesinin en büyük sebebi bol yumurtalı olması. Önce yedi tanesini kıracağım. İçine ununu karıştırdıkça sekizinciye gerek kalıp kalmadığına bakacağım. Öcceyi günlerde, yemek davetlerinizde, soğuk ya da sıcak her şekilde ikram edebilirsiniz. Çayın yanında çok güzel gider. Hele bir de biraz acılıysa. Ben bunu ekmeğin içine koyarak, sıcak somun ekmeğin <laughs> içine koyarak yemeye bayılırım mesela. Her şekilde servis yapabilirsiniz. Soğuk olarak yediğinizde yoğurt koyarak yanında yiyebilirsiniz. Ununu katıyorum şimdi. Bir buçuk tatlı kaşığı kadar karabiber koydum. Bir o kadar da pul biber koyduk. Tabii bu biraz acı olacak. Acılı sevmeyenler tatlı pul biber kullanabilirler. Bir paket kabartma tozu koyuyorum. Neden kabartma tozu koyuyorum? İçine un girdiği için, bir de yeşillik ya, yağda çok hızlı kızarıyor. Çok kızgın yağda kızartmak lazım. Daha böyle bir pufuduk pufuduk oluyor. İçi daha böyle bir güzel pişiyor. Öcceyi yaparken tuzunu çiğken biraz fazla koymak gerekiyor. Piştikten sonra un o tuzu emdikten sonra tuz oranı değişiyor. Yani azalıyor. O yüzden tuzunu biraz fazla koyuyorum. Yaklaşık bir e, tatlı kaşığı kadar tepeleme. Şimdi yoğurmaya başlıyorum.
Bizim öcce tavalarımız vardır. Bakırdan ya da alüminyumdan. Sanki böyle küçük küçük göz göz yumurta tavası gibidir. Ocağa koyarsınız, içine bir tatlı kaşığı sıvı yağ koyup kaşıkla o gözlerin içine bu şu an karıştırdığım yeşillikten koyarsınız. Hem çok az yağda kızarmış olur hem hepsi aynı boyutta dağılmadan pişmiş olur. Tabii öcce tavasını nereden bulacağız diye sorabilirsiniz. <laughs> Antakya'dan isteteceksiniz. Bir Antakyalı komşunuzun olmasında fayda var. Benden size tavsiye. Buna biraz daha un katacağız. Kızarırken dağılmaması için. Yağda kızartmak istemezseniz bu aynı karışımı bir borcama sıvı yağ koyarak üzerine de bu karışımı döşeyerek iki yüz elli derece fırında kızartmadan da pişirebilirsiniz. Ama tabii yağda kızarmış gibi bir lezzeti olmaz. Onu söyleyeyim. Çünkü biliyorsunuz yağda kızartılan bütün yemekler fırında pişenden daha lezzetli olur. Evet sevgili arkadaşlar, şu kıvama gelmesi lazım. Aldığımda kaşığın üstünde böyle duracak. Elimi yıkıyorum ve kızartma işlemine başlıyorum. Yağımız ısındı. Kızartmaya başlıyorum. Yemek kaşığıyla aldım, yağın içine bıraktım, düzelttim. Hemen ikinci kaşığa geçiyorum. Biraz seri hareket etmek gerekiyor. Yapması çok kolay. Yapma süresi tabii ki yeşillikleri doğrayıp yıkaması hariç çok kısa. Aniden misafiriniz bastırsa bile hemen yapabileceğiniz, çünkü her evde hemen hemen maydanoz, taze soğan, nane özellikle bu mevsimde vardır. Renk değiştirmeye başladılar. Sürekli aynı tarafı uzun süre pişirmiyorum. Çünkü taze ot olduğu için yanma ihtimali yüksek. Evet, kahverengileşmeye başladılar. Herkes sıcak somun ekmeğini, taze somun ekmeğini hazırlasın. Kahvaltıda değişik şeyler yemekten hoşlanıyorsanız mesela bunu kahvaltıda misafirinize ya da kendi ev halkınıza yapıp sabah mis kokular içerisinde uyanmalarını sağlayarak ikram edebilirsiniz. Yalnız bu arada yeşil rengini de kaybetmemesi gerekiyor. Oraya çok dikkat edin. Çünkü çok fazla yağ emmediği için fazla yumurtadan dolayı yakıp kömür rengine çevirmemek lazım ki o taze otun hem kokusunu hem tadını yerken alabilin.
Kağıt havlu üzerine çıkarmanızı tavsiye ederim. Zaten çok yağ emmiyor ama sonuçta kızartma. Fazla yağını kağıt havluya çıkarır. Bir tavsiye daha. Bunları bir kevgir yardımıyla bir kaba alırsanız kızartma boyunca tavada kalırsa eğer, çünkü kızartmanın sonuna kadar bunlar yanar, kömür olur. Bunları sonra tatlı kaşığıyla yiyoruz tabii biz. Özel günlerinizde, kahvaltılarınızda, misafirlerinize ikramlarınızda çabucak yapabileceğiniz çok kolay, çok lezzetli ve masaların vazgeçilmezi olabilecek kalitede bir yemek. Afiyet olsun. Bunu çekmeyin.